E, Putin Çin'den bir e, uyarı yaptı. Yani A B D uçak gemilerimi ben buraya yolluyorum. Ne isterse İsrail'e yollayacağım. Zaten kendisini savunmaya ihtiyacı yok ben oldukça dedi. E, ve Orta Doğu'da askeri varlığını da arttırdığını açıkladı. Şimdi bu e, A B D Akdeniz'i abluk altına alıyor, alamaz diyen güçleri harekete geçirdi. İlk Putin konuştu Çin'den. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. İsrail gemilerinin orada ne işi var dedi. İsrail e, üslerinin Orta Doğu'da ne işi var dedi. E, Türkiye'nin SİHA'sını düşürüyor, terör örgütüne destek veriyor. E, bu mudur müttefiklikten anlayacağınız dedi. Putin de e, benzer bir cümleyi kurdu. Dedi ki yani A B D e, gemilerin orada işi ne? Kimi korkutmaya çalışıyorlar, kimi vuracaksınız? Orada sizden korkacak kimse yok dedikten sonra Çin'e gitmişti. Çin'den sesini yükseltti. Dedi ki e, Kinjal füzeleri de taşıyan ben Karadeniz filosuna e, bir mutat rutin uçuş talimatı verdim. E, ve bunlar, bunların taşıdığı füzelerin menzilindedir sizin gemileriniz. Tehdit etmiyorum, bu sadece bir hatırlatma demişti. Putin'den bu geldi. Mısır aniden e, e, Sina'da e, gerçek mermilerle tatbikat başlattı.
Tatbikat yapıyor. Evet.
E, e, Almanya Güney Kıbrıs Rum kesimine özel harekat e, ekibini yolladı. E, Ersin Tatar K K T C Cumhurbaşkanı diyor ki bunu yapamazsınız. Yani İngiltere garantör olarak Türkiye'nin onayını almadan, bize bildirmeden e, bunu yapamaz. Çin, e, Çin'in de e, Umman'da altı gemisiyle birlikte bir tatbikat yaptığını biliyoruz. Şu anda bakın tam o noktada aşağıda e, şurada bir tatbikat var o limanda, Muskat Limanı'nda.
Liman ziyareti yaptı, ayrıldılar buradan.
Evet.
Nereye gittikleri belli değil.
Belli değil. Akdeniz'e doğru gittiği söyleniyor. Bir iddia e, burada da evet.
Akdeniz'e geliyorsa ayrı değerlendireceğiz. Buranın çıkışıyla ilgili bir tatbikatsa ayrı değerlendireceğiz.
Evet. İddia şu, yani Çin basınındaki iddia belli değil. Bunların istikametleri ama Çin vatandaşları, rehine durumundaki Çin vatandaşlarını kurtarma operasyonuna da katılabilir. Ee, böyle bir durum var. E, Fransız donanması orada, İngiliz Kraliyet donanması orada. Bütün bunlara baktığı zaman e, şu da bütün bunlarda işte e, Putin'in söylediği Rus füzelerinin e, menzillerinden oluşan bir harita paylaşıldı.
Bu MiG otuz birlerden gelenler değil mi?
Evet, evet.
Bu da S dört yüzlerinki herhalde.
Evet, S dört yüzler, S üç yüzler, S dört yüzlerin aynı zamanda menzili.
Kaplama alanı. Burada bir de Libya'da var.
Evet, evet.
Ayrıca yani Doğu Akdeniz'i kendine göre kapatabilecek bir
Evet. Ee, Caner Gönyeli tatbikatı var. K K T C'de devam ediyor. Bunun bir altını çizelim. Ee, Türkiye'de iki tane atış tatbikatı.
Caner Gönyeli yanlış hatırlamıyorsam Kıbrıs şehidi diye hatırlıyorum.
Evet, tabii. Ee, o, orada o tatbikat var. Bunda bu tabii ki planlı bir tatbikat ama on yedi on dokuz Ekimler, on altı yirmi Ekimler arasında da atış tatbikatı açıkladı.
Bütün Birleşmiş Milletler burada yani.
Evet, herkes burada. Niye burada? Ne olacak burada?
Şimdi burada ben Gazze için bu, bu gücün, bu kadar gücün teksif edilmesini herhalde fazla olduğunu anlamak için çok fazla uzman olmaya gerek yok. Yani kırk kilometre iki Amerikan görev grubu.
Evet.
Bir tanesi geldi, bir tanesi daha geliyor.
Evet.
İngilizler ben de uçak gemisi göndereceğim dedi. Denizaltı ne var bilmiyoruz. Denizaltı deyince sadece eskisi gibi denizaltılar torpil atıyor falan düşünmeyin. Artık denizaltıların özellikle normal denizaltılar dizeller de atıyor. Nükleer denizaltıları hiç satıha çıkmadan üç ay kalabiliyorlar. Onların da füze sistemleri var. Şimdi burada biz suyun üstüne havayı falan konuşuyoruz ama burada kim bilir kaç tane Amerikan, kaç tane Rus, kaç tane değişik ülkelerin denizaltıları var onu bilmiyoruz şu anda.
Ne var altta onu bilmiyoruz.
Yani üç aşağı beş yukarı biliyoruz da normalden arttırmışlardır. Bunlar da su üstü devriyesi gibi bu bölgelerde mutlaka denizaltı. Şimdi bunlar da sayı bir şekilde arttırılmıştır. Şimdi burada bu güç Gazze için fazla. Yani burada oluşturan güç Gazze. Bu güç nedir? Bu güç gelecekte Suriye'de kopacak fırtınanın öncüsüdür. Önce Lübnan'da, arkasından Suriye'de. İşte bizim dikkatli olmamız gereken konu bu. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Burada şimdi Lübnan'dan İran yanlısı grupların çıkarılması yönelik İsrail'e tehdit olmasını. Aynı zamanda e, Suriye'den hem İr, e, İsrail'den hem de İsrail'in e, güvenliğini e, Suriye'yi bölerek, işte Mısır'ı ekonomik yönden kuşatarak, işte Ürdün'ü Filistin göçüyle yaparak, yani et, Mısır'ın etrafını açmaya çalışan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Şimdi burada İran yanlarını buradan çıkarmak için başka bir, yani Lübnan'da başlatılan bir savaşın, hatta bakın çok ilginç bir şey daha var. İsrail'in kuzeydeki yerleşim alanlarını boşalttı. Oradaki vatandaşları güneye çekti. Niye? Yani Lübnan'daki Hizbullah'la bir şekilde ya Hizbullah saldıracak ya da bunlar Amerika Birleşik Devletleri falan buraya geldi ya, bir bahaneyle buraya bir saldırı.
Oraya vuracak.
Çünkü gelen güç, yani iki Amerikan görev gücü kuvveti artı ilave A onlar, F on beşler, hem Ürdün hem e, Suudi Arabistan'a gelen uçakların baktığınız zaman Gazze ile pek alakalı değil gibi duruyor. E, sırf bir ihtimal e, için gelmiş olabilirler mi derseniz ben onda düşük, düşük olduğunu değerlendiriyorum. Özellikle Biden açıklaması var ya, bu hani bizim yaptığımız harekata karşı. Şimdi buradaki savaş, Suriye'deki savaş hem kanlı olur. Yani buradaki Gazze'deki zaten kanlı ama Suriye'deki savaş bizi daha yakından ilgilendiriyor. Kimin kimle savaştığını anlamak oldukça zor olacak. Yani bir yandan İran yanları var. Bir yandan Suriye'nin kendi yönetiminde olanlar var. Bir yan İdlib'de olan e, Suriye'den çıkan bazı gruplar var. E, Türkiye'de bir şekilde bu işin çekilmeye çalışılıyor. Yani burada e, aslında çok ciddi bir e, sıkıntılı bir süreç bekliyor.
Peki var.
Bu ne zaman olur derseniz hemen olmayabilir.
Olmayabilir. Peki.
Bir de bu görev grubunun bir görevi de e, İsrail'in hava savunmasına takviye sağlamak. Biz İsrail Iron Dome diyoruz, işte şunu diyoruz, bunu diyoruz ama İsrail'in radar kapasitesi Bizim Kürecik radarı, şurada Kürecik Kahraman var şuraya doğru, pardon özür dilerim biraz daha şöyle Kürecik radarı.
Hı hı, hı hı. Demir kubbe. Ya. Evet.
Bir de Katar'daki e, radardan aldığı bilgileri Amerika kontrol komuta kontrol gemilerinin yönlendirmesi gereken Aegis gemileri var orada. Belki onu yarın akşam e, konuşulur.
Evet, yarın konuşuruz.
Orada gemilerden atılan yani hava şemsiyesi var, taat birleri var, düzeltiyorum. E, Arrow ikili, Arrow üçleri var isteyen ama e, Amerika Birleşik Devletleri hava savunma imkan ve kabiliyeti e, İsrail'den daha fazla. Tespit etme, teşhis etme öncelikle. Dolayısıyla bir Suriye'deki savaşın habercisi, iki İsrail'in hava savunma şemsiyesini takviye eden bir Amerika Birleşik Devletleri olduğunu görebiliriz.